Merhaba arkadaşlar. Konumuz dış kuvvetler. Dış kuvvetler enerjisini güneşten alan, yeryüzünün oluşturduğu şekilleri bozan kuvvetlerdir. Hatırlatayım, iç kuvvetler yani yerin altından gelen iç, volkan, deprem gibi yer şekilleri, levha hareketleri şekillendirirken dış kuvvetler bozar arkadaşlar. Dış kuvvetler enerjisini dışarıdan alır. Su, rüzgar, klimatolojik olaylar gibi olaylar sonucunda olur. Bir bölgede her dış kuvvet etkili olmayabilir. Kurak bölgelerde rüzgarların etkili olduğunu görüyoruz. Çöl gibi, iç bölgeler gibi bölgelerde. Soğuk bölgelerde, kutuplara yakın bölgelerde ve yüksek dağlarda buzulların etkisini görüyoruz. Su kaynaklarının bol olduğu, akarsu yataklarının bol olduğu veya denize yakın yerlerde suyun etkili olduğunu görüyoruz. Veya yeryüzü şekillerine göre kütle hareketlerinin etkili olduğunu görüyoruz. Dış kuvvetler güçlüyken aşınma yaratır, gücünü yitirdiği zaman ise birikme yaratarak yeni şekiller oluşturur. Evet, ilk önce akarsuların özelliklerini ve akarsuların oluşturduğu yer şekillerini göreceğiz. Akarsular çeşitli kaynaklardan beslenerek yüzey boyunca bir va- vadi boyunca akan sulara akarsu diyoruz arkadaşlar. Akarsuyun doğduğu nokta, yüksek olan nokta <clears throat> akarsuyun kaynağıdır. Dağın zirvelerinden beslendiği ve doğduğu yer kaynağıdır. Denize döküldüğü, denizle birleştiği ve bittiği yer ağız kısmıdır arkadaşlar. Ya da yukarısı aşağısı diye sınıflandırabiliriz. Kaynağın olduğu kısım yukarı, denize döküldüğü yer ise aşağıdır. Yukarısı kaynak, aşağısı ise denize döküldüğü aşağı çığır olarak bilinir. Yukarıdayken hızlıdır, daha çok aşındırır. Düz olduğu, eğimin azaldığı yerde ise genellikle biriktirme yapar arkadaşlar. Bir akarsuyu başka bir akarsudan ayıran zirve noktalarına suyun bölümü çizgisi denir. Bir akarsuyun doğduğu noktadan, kaynağından döküldüğü yere, beslendiği kollarına kadar tüm bulunduğu bölgeye havza ismini veriyoruz. Bir akarsu denize ulaşabiliyorsa açık havza, denize ulaşamıyorsa kapalı havzadır. Dicle, Fırat, Kızılırmak, Yeşilırmak, Gediz gibi akarsularımız açık havzayken kapalı havzanın iki örneğini vereyim. Ee, Aras ve Kura Nehri'dir arkadaşlar. Aras ve Kura Nehri Hazar Gölü'ne dökülür. Bir denize ulaşmaz. Dolayısıyla bunlar kapalı havzadır. Bir akarsuyun saniyede taşıdığı su miktarına devi denmektedir arkadaşlar. Saniyede geçen su miktarı ne kadar fazlaysa, yani akarsu ne kadar hızlı akıyor Ve su miktarı ne kadar fazlaysa debisi o kadar yüksektir. Debi üzerinde neler etkili? Bunlara dikkat edelim. Sıcaklık etkili. Sıcak olursa buharlaşma olur. Buharlaşma olursa su miktarı düşer. Yağış miktarı fazlaysa su miktarı artar, debi artar. İlkbaharda kar erimeleri arttığında debi artar. Bitki örtüsü genellikle suyu yavaşlatır ve azaltır. Dolayısıyla debi düşer. Toprak geçirimli ise, ki buna da dikkat edelim, kayaç geçirimli ise topraktan aşağı su sızacağı için debi düşer. Eğimin olduğu yerlerde su hızlı akacağı için debi artar artık arkadaşlar. Evet, genel olarak akış hızı fazlaysa, su miktarı fazlaysa debi de fazladır arkadaşlar diyeceğiz. Türkiye'de yer şekilleri eğimli engebeli olduğu için sular hızlı akar. Bu taşımacılık açısından sıkıntılıdır. Ama barajlarda elektrik üretmek açısından avantajlı bir durumdur. Bir akarsuyun <clears throat> yıl içerisinde taşıdığı su miktarı ya da su grafiğine akarsuyun rejimi denir. Yıl boyunca düzenli bir akış varsa, su seviyesi çok değişmiyorsa e, düzenli, eğer su seviyesinde değişiklik görülüyorsa düzensizdir arkadaşlar. Türkiye'de ise genellikle iklim yarı kurak olduğu için Türkiye'de genellikle düzensizdir diyebiliriz. Yağış rejimi düzenli olan bölgelerde, mesela Karadeniz'de biraz daha düzenli diyebiliriz. Evet, grafiğimizden de anlayacağımız üzere yeşille çizilmiş olan akarsuyun daha düzenli aktığını görüyoruz. Bu daha düzenliyken kırmızı olan yaz mevsiminde çok azalırken kış mevsiminde çok artmaktadır. Dolayısıyla düzensiz diyeceğiz. Düzenli bir akarsuda ulaşım daha kolay olur. Her zaman su vardır. Ülkemizde unutmuyoruz, akarsular düzensizdir. Ulaşıma pek elverişli değildir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Tüm dış kuvvetlerde olduğu gibi akarsularda da kuvvetli olunduğu zaman, mesela akarsularda akış hızının yüksek olduğu zamanlarda aşındırır, koparır ve kırar, parçalar ve malzemeyi başka bir yere taşır. Eğimin azaldığı, akışın azaldığı, kuvvetin azaldığı dönemde ise getirdiği malzemeyi genellikle aşağı kısmına biriktirir arkadaşlar. Evet, akarsular eğimli alanlarda, dağlık ve yüksek alanlarda derine doğru aşındırma yapar. Düz yerlerde ise kenarlarına doğru aşındırma yaparlar. Unutmuyoruz. Mesela doğuda daha derine aşındırma yapar. Derin vadiler oluşurken Ege gibi graben ovalarda ise daha çok yana doğru aşındırma yapar diyeceğiz. Bunun dışında artık aşınmanın bittiği, arazinin tamamen düzleştiği aşama denge profiline ulaşılmış aşamadır. Grafikte de göstermeye çalıştığım gibi bir numaralı bölgede arkadaşlar şekilde denge profili yoktur. Neden? Akarsu aşağı doğru hızla akmakta. Dolayısıyla dengesiz bir şekilde akmaktadır. Hızlı akan bir akarsuda e, taşımacılık olmaz. Taşımacılık yok. Ama elektrik üretimi yapabilirsiniz. Bütün akarsular zamanla aşındırarak denge profiline doğru, yani deniz seviyesine en yakın seviyeye kadar gelirler arkadaşlar. Buraya geldiği zaman artık düz bir alanda daha yavaş akacaktır. Burada denge profili vardır. Denge profili olan bir akarsuda elektrik üretemezsiniz. Sular yavaş olduğu için tam tersine taşımacılık yapabilirsiniz. Türkiye arazisi engebeli ve eğimli olduğu için denge profiline oldukça uzaktır diyebiliriz. Evet, akarsuyun aşındırma şekillerine bakacağız. İlk aşındırma şeklimiz vadi. Vadi akarsuyun geçtiği yerdir. Akarsuyun aktığı yatağa vadi denir. Aynı zamanda aktığı yatağı da aşındırır. Dolayısıyla hızların fazla olduğu yerlerde, eğimin fazla olduğu yerlerde daha dik, daha derin vadiler görmekteyiz. Düz yerlerde ise daha yatık, daha yana doğru geniş vadiler görmekteyiz. İlk önce dağlık alanlarımız, Doğu Anadolu ve eğimli alanımız Karadeniz'e bakalım. Dolayısıyla buradaki alanlarda derin vadiler görmekteyiz arkadaşlar. V şeklindeki bu vadilere çentik vadi denir. V şeklinde olacaktır. Buna dikkat edelim. Sağında ve solunda yüksek eğimli yamaçlar vardır. Boğaz vadileri ise iki tarafında sert kayaçların olduğu U şeklinde vadilerdir. Burasını nereye örnek verebiliriz? Akdeniz'deki Gülek Boğazı'nı, Adapazarı'ndaki Geyve Boğazı'nı örnek verebiliriz. Kanyon vadiler genellikle şununla birlikte sorulur. Karstik arazilerdir. Yani kireçli arazilerdir. Kireçli. Kireçle birlikte suyun erimesiyle birlikte giderek derinleşen vadilerdir. Bu şekilde basamak basamak derine doğru oluşan vadilerdir. Akdeniz bölgesinde karstik araziler göreceğiz. Uşak, Burdur, Antalya arasındaki Ulubey Kanyonu'nu bunu örnek verebiliriz. Asimetrik vadide ise bir taraf dirençli, bir taraf daha yumuşaktır. Bir taraf çok yatıktır, bir taraf daha diktir. Daha şöyle de çizebiliriz. Bir, bir taraf daha diktir. Burası yumuşak, burası serttir. Dolayısıyla asimetrik şekilde aşılmıştır diyebiliriz. Geniş tabanlı vadiler ise eğimin az olduğu, çok derin olmayan vadilerde oluşur. Graben ovalarda oluşur. Graben ova dediğimiz zaman iş kuvvetlerinden aklımıza gelsin. Ege bölgesi olacak. Şu şekilde geniş bir arazide şuradan akan suya geniş tabanlı arazideki akarsu diyebiliriz.
İkinci aşındırma şeklimiz dev kazanı. Dev kazanının olduğu yer çağlayandır. Yani şelaledir arkadaşlar. Şelale. Dolayısıyla eğimli bir yamaç lazım. Eğimli bir yamaçtan aşağı düşen akarsu düştüğü yeri oyar. Bu oyuk şeklindeki bölgeye dev kazanı diyoruz arkadaşlar. İzohipslerin yakın olduğu eğimli yerlerdeki şu çukura biz dev kazanı diyoruz. Evet, peri bacası. Peri bacası bir volkanik e, arazi şeklidir. Unutmuyoruz. E, asla rüzgarla oluşmaz. Rüzgar dolaylı yönden etkilidir. Bu suyla oluşur. Akarsuyla. Hangi akarsuyla? Sel suyuyla. Sellenmeyle oluşur arkadaşlar. Sellenme sonucunda oluşur. Volkanik arazinin biraz eğimli olması lazım. İçerisinde bazalt olması lazım ve tüf olması gerekiyor. Zamanla sel suları bunları aşındırır ve zamanla şu şekilde ortaya şekiller çıkar. İç Anadolu bölgesi, Kapadokya yöresi bunun için önemli. Hem iç bir etken var, volkanlar, tüf ve bazalt var. Hem de dış kuvvet sel suyu var. Unutmuyoruz. Kırgıbayır ise tırtıklı, tırtıklı, girintili çıkıntılı bir arazidir. Ee, nasıl oluşur? Yine sel suyuyla oluşur. Sel suyun içerisindeki geçtiği bölgelerdeki yumuşak araziler, yumuşak topraklar, şuradaki girinti çıkıntı ve oyuklar arkadaşlar su tarafından aşındırılmaktadır. Menderes hem bir aşınım hem bir birikim şekli diyebiliriz. Aşınım şekli olarak baktığımız zaman eğimin az olduğu yerlerde arkadaşlar akarsu böyle yavaş yavaş salına salına akar. Bu salına salına akınma sırasında hem yanlarından aşındırır hem de diğer yanına doğru biriktirir. Gördüğünüz gibi şuralardan kıvrıla kıvrıla akan büklüm diyoruz. Bu suya menderes denir. Şuralarından aşındırırken, virajı dönerken buralarına doğru da biriktirme yaparlar. Ege bölgesi küçük menderes, büyük menderesten aklımıza gelsin. Evet, plato ve peneplen. Peneplen arkadaşlar artık aşınımın son aşamasıdır. Artık taban seviyesine gelmektir. Yani deniz seviyesine gelmektir. Aşınım bitip tamamen dümdüz bir arazi haline gelmişse buna peneplenmiş, peneplenleşmiş arazi denmektedir. Unutmuyoruz. Deniz seviyesine gelmiş, dümdüz olmuş aşınımın bittiği arazidir peneplen. Plato ise e, ovalar, ovalar aşağıda olan düzlüklerdir. Plato ise yukarıda olan düzlüklerdir arkadaşlar. Akarsular tarafından parçalanmış derin vadilerin geçtiği yüksek düzlükler, platolar olarak aklımızda kalsın. Doğu Anadolu ve İç Anadolu bu konuda zengindir diyebiliriz.
Taraça ve seki burada hem epirojenez etkili, epirojenez yani kıtaların yükselmesi de etkili. Akarsu her yükselmeden sonra bir basamak aşağı iner arkadaşlar. Önce bu seviyedeyken bir derine iner, bu şekilde basamaklar oluşur. Ya da şöyle yapabiliriz. Akarsu önce bu seviyede akıyor. Sonra arazi yükseldiği için bir basamak daha aşağı iner. Sonra bir basamak daha aşağı iner. Bu basamaklara taraça diyor. Akarsu biriktirmelerine geldiğimiz zaman akarsuyun hızı azaldığı zaman, eğimi azaldığı zaman içindeki malzemeyi taşıyamaz ve bir yere biriktirir. İlk göreceğimiz şey ırmak adası. Bu mendereslerin olduğu bölgede olur arkadaşlar. Menderesin içinde olur genellikle. Şu şekilde menderesler kıvrım şeklinde akıyordu. Hatırlarsanız hem aşınıyor hem birikir demiştim. Buradan aşağı doğru akan malzeme bir yerde denizin ortası, gölün ortasında, suyun ortasında adacık oluşturur. Buna ırmak adası denir. Evet, ikinci şeklimiz ova şekli. Bir, e, ovalarda ilki birikinti konisi veya birikinti yelpazesi. Gördüğünüz gibi yelpazeye benziyor. Şuralardan yukarıdan akarsuyun, yağmur sularının getirdiği malzemenin dağın eteğine hemen yelpaze şeklinde birikmesiyle birikinti yelpazesi olur. Bu zamanda genişleyip, genişleyip büyüyüp araziyi kaplarsa dağ eteği ovası olur. Bursa'da olduğu gibi, Bursa Ovası, Nilüfer Ovası'nda olduğu gibi. Eğer dağların arasındaysa dağ içi ovası olur. Malatya'da olduğu gibi, Doğu Anadolu'da olduğu gibi Malatya, Elazığ bu şekilde oluşmuştur. Akarsuyun denizin ağzında yaptığı ve biriktirmenin son aşamalarından biri de taban seviyesi ovasıdır. Denizin önündeki dümdüz ovalar taban seviyesi ovası diyebiliriz. Akarsuyun getirip denizin ağzında biriktirdiği alüvyonlarla oluşan malzeme arkadaşlar delta ovalarını oluşturur. Tam böyle bir üçgen vardır. Gördüğünüz gibi akarsuyun geldiği noktada bu üçgeni görürseniz, mesela şöyle bir izohipste akarsuyun geldiği noktada, denize döküldüğü noktada şöyle bir üçgen görüyorsanız bu delta ovasıdır. Yalnız delta oluşması için alüvyonun bol, e, ağız kısmının ise sakin bir deniz olması gerekir. Kıta sahanlığı geniş olacak, deniz derin olmayacak. Dikkat edelim. Çarşamba, Bafra, Çukurova, Silifke bunlara örnek ve en verimli ovalar diyebiliriz. Türkiye'de dağların kıyıya paralel olduğu bölgelerde, özellikle Doğu Karadeniz, Rize ve çevresinde, Antalya yöresinde, Muğla yöresinde arkadaşlar delta olmaz. Çünkü deniz derindir, e, falezlidir. Unutmayalım.
Evet, burada da güzel bir soru örneği var. Denge profilini göstermişler bize. Bir akarsu önce hızlı akarken zamanla aşına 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 denge profiline ve deniz seviyesine, taban seviyesine ulaştığı görülmektedir. Hangisi bu akarsuda oluşacak bir şekil değildir demiş. Artık bu akarsu hızını yitireceği, yavaş akacağı için yavaş yavaş akan menderesler görülebilir. Birikme olacaktır. Delta ovası olabilir. Yine bir birikme şekli olan ırmak adası olabilir. Taban seviyesinde bir ova olabilir. Ama dev kazan olan yerler eğimli ve dik yerler olduğu için arkadaşlar burada dev kazanı olmaz. Evet, konumuzu tekrar edip sorularınızı çözdükten sonra bana gönderebilirsiniz. Kolay gelsin.